Geçermiş. Tabii siz daha iyi bilirsiniz doktor bey.
Konağınızda, aşiretinizde yerin dibine batsın.
Sevde tetikçini kime göndereceğini bilirsen.
Bu konağı terk edeceksin.
Bunun sende ne işi var? Oo.
Sana gitme demekten yoruldum.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Halef Köklerin çağrısında bizden neler bekliyor? Öncelikle Yıldız ve Melek'in e, çatışmaları diziye ayrı bir renk katıyor. Özellikle Yıldız'ın Melek'i sürekli konaktan kovmaya çabalaması çok iyi oluyor ve hani gerçekten Yıldız ve Serhat'ı istediğimizi artık hani daha nasıl anlatabiliriz bilmiyoruz. Bir yandan da Melek'in yüzsüz gibi Serhat'a yapışması hani mide bulandırıcı ama hani bir neyse işte. Hani Melek hani sümsük gibi yapışıyor işte. İlerleyen bölümlerde Melek Serhat, e, Serhat'ı hani bırakıp gitmeyecek. Bunu herkes biliyor. Yani sümük gibi yapıştığı için. Ondan sonra sevdiği Meryem ve Sultan'ın e, hani onu öldürdüğü için planlarını kızına anlatacaktır. Hani öyle umuyorum. Yani salak değilse anlatır yani. Ondan sonra Serhat artık hani bir karar versin. Melek mi yoksa Yıldız mı yani? Artık hani bir karar versin de biz ona göre önümüze bakalım ki bana göre yani Yıldız seçmesi daha iyi, hem güzel hem endamlı. Yani tam Melek de güzel de yani. Yani biz ser, e, şeyciyiz yani, neydi onun ismi ya? Yıldızcıyız. Onu da söyleyeyim yani. Olursa iyi olur yani. Olmasa da reytingler düşer. Daha ne istiyorsunuz Allah Allah. Neyse, kanalıma abone olmayı, videoları like atmayı unutmayın da. Ben de şey yapmam lazım. Biraz gelişmem lazım. Uzun zamandır beş yüz abonede kaldım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Sizleri seviyorum.